Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 24 Mayıs günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu'na dün video konferans yöntemiyle katılan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, savaşın nasıl sona erdirileceği konusunda görüşmek istediği tek Rus yetkilinin Rusya Devlet Başkanı Putin olduğunu söyledi. Finlandiya Dışişleri Bakanı Haavisto, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasını onaylamadığını açıklayan Türk hükümeti ile konu hakkında görüşmeler yapmak üzere yarın Ankara'ya bir heyet gönderileceğini duyurdu. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliklerine ilişkin Türkiye'nin endişelerini gidermede başarılı olacaklarından emin olduğunu açıkladı. İspanya Başbakanı Sanchez, Davos'ta yaptığı açıklamada Finlandiya ve İsveç'in 28-30 Haziran tarihlerinde Madrid'de düzenlenecek NATO zirvesine katılacaklarını kaydetti. ABD Başkanı Joe Biden, Tokyo'da bölgesel ortaklarla yaptığı görüşmede Rusya'nın Ukrayna işgaline atıfla dünyanın tarihin karanlık bir saatinde gezindiğini, Ukrayna'nın işgalinin özgür bir Hint-Pasifik bölgesine duyulan ihtiyacın önemini gösterdiğini dile getirdi. Japonya Savunma Bakanı Kishi, Çin ve Rus savaş uçaklarının Japonya çevresinde ortak uçuşlar gerçekleştirdiğini söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, ülkesinin Çin ile ilişkilerini geliştirmeye odaklanacağını, Ukrayna işgalinin başından bu yana batılı ülkelerin Rusofobiyi benimsediğini, ancak yine de ilişkilerin yeniden inşası için Batı'dan gelecek teklifleri değerlendireceklerini söyledi. AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Ukrayna işgalinin uluslararası düzeni sorgulattığını, Rusya'nın taktik kitabının başka bir yüzyıldan kalma olduğunu, ayrıca Ukrayna'nın yeniden inşası için dondurulan Rus varlıklarının kullanılabileceğini belirtti. Rusya Savunma Bakanlığı, Amerikan yapımı M777 obüslerinde kullanılan 155 milimetrelik mermilerin de bulunduğu Ukrayna'nın doğusundaki Razdolovka şehrindeki bir depo dahil 6 cephaneliğin Rus güçlerince vurulduğunu açıkladı. Bakanlığın açıklamasında ayrıca işgalin başladığı 24 Şubat 2022'den bu yana Ukrayna ordusuna ait 178 savaş uçağı, 125 helikopter, 995 insansız hava aracı ve 320 uçak savar füze sisteminin imha edildiği kaydedildi. Ukrayna lideri Zelenski günlük konuşmasında Ukrayna'da şu ana kadar en şiddetli çatışmaların Donbas bölgesinde yaşandığını ifade etti.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba ise Donbas'taki Rus taarruzunun İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa topraklarındaki en büyük askeri taarruz olduğunu vurguladı. Kırım'ın kuzeyindeki Herson bölgesinin Rusya tarafından atanan yeni yönetiminin Moskova'dan bölgede bir askeri üs kurulmasını talep edeceği iddia ediliyor. İngiltere Savunma Bakanlığı, Rus ordusunun Luhansk bölgesinin tamamını kontrol altına almak için Severodonetsk, Lysychansk ve Rubizhne kentlerini kuşatmaya çalıştığını, bu kapsamda Donbas'taki operasyonlarının yoğunluğunu arttırdığını açıkladı. Ukrayna Savunma Temas Grubu'nun dün telekonferans yöntemiyle gerçekleştirilen ikinci toplantısında Batılı ülkelerin Ukrayna'ya daha gelişmiş silahlar göndermeyi ve askeri eğitim desteği sağlamayı taahhüt ettiği aktarılıyor. Yeni askeri yardım paketi açıklayan ülkeler arasında İtalya, Danimarka, Yunanistan, Norveç ve Polonya'nın yer aldığı, gönderilmesi planlanan silahlar arasında topçu mühimmatı, kıyı savunma sistemleri ve tanklar ile diğer zırhlı araçların bulunduğu bildiriliyor. Danimarka'nın Rus donanmasını Ukrayna'nın Karadeniz'deki limanlarından uzaklaştırmaya yardımcı olabilecek Harpoon gemi savar füzeleri göndereceği, böylelikle Rus blokajı nedeniyle bekletilen tahıl ve diğer tarım ürünlerinin ihracatının yeniden başlayabileceği kaydediliyor. Polonya, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından savunmasını güçlendirme çabaları kapsamında ABD'den 6 yeni Patriot hava savunma sistemi alacağını duyurdu. Luhansk valisi Haydai, kuşatma altındaki Severodonetsk kentinde yaşayan sivillerin kentten tahliye edilmesi için artık çok geç olduğunu söyledi. Vali Haydai, Severodonetsk'teki Rus bombardımanında yüksek bir binanın isabet alması sonucu 4 sivilin yaşamını yitirdiğini açıkladı. Ukraynalı bir yetkili, Rus ordusunun yaklaşık 3 ay süren Mariupol kuşatması sırasında vurulan yüksek binalardan birinin enkazında 200 ceset bulunduğunu iddia etti. Ukrayna Başsavcısı Venediktova, Rus güçlerinin işlediği iddia edilen savaş suçlarına ilişkin olarak yaklaşık 13 bin davanın soruşturulduğunu, 48 Rus askerinin daha savaş suçları davasıyla karşı karşıya olduğunu duyurdu. İngiltere Ulaştırma Bakanı Shapps, Ukrayna'daki savaş nedeniyle küresel tahıl ve gıda kıtlığından kaynaklanacak ölümlerin savaşta doğrudan kaybedilen yaşamlardan bile daha fazla olabileceğini söyledi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Rus güçlerini Ukrayna tahılını çaldıktan sonra gemilere yükleyip İstanbul Boğazı'ndan geçirerek yurt dışına satmaya çalışmakla suçladı. Kuleba, diğer ülkeleri bu tür eylemleri reddetmeye ve çalınan tahılı satın almamaya çağırdı.
CNN International'a göre Maxar Technologies tarafından yayınlanan uydu görüntüleri analiz edildiğinde Ukrayna'nın tahıl ve gıda ürünlerinin ülkeden yavaş yavaş çalındığı yönündeki iddiaların doğru olduğu anlaşılıyor. 19 ve 21 Mayıs tarihlerinde çekilen uydu fotoğraflarında Rus bandıralı iki yük gemisinin yanaştıkları tahıl silolarından yükleme yapıldığı görülüyor. Almanya Ekonomi Bakanı Habeck, AB'nin Rusya'ya yönelik petrol ambargosunu birkaç gün içinde kabul edebileceğini söyledi. Alman otomotiv firması BMW, Rus doğalgazı ve petrolüne yönelik kapsamlı bir ambargonun otomotiv sektörünü durma noktasına getirebileceğini açıkladı. Rus muhalefet lideri Navalny'nin 9 yıllık hapis cezasına karşı yaptığı itiraz Temyiz Mahkemesi'nce reddedildi. Navalny, duruşma sırasında Rus lider Putin'i Ukrayna'da yalanlara dayalı aptal bir savaşı başlatan bir deli olarak nitelendirdi. Rusya'nın Cenevre'deki BM daimi temsilciliğinde görev yapan Boris Bondarev isimli kıdemli Rus diplomatın Ukrayna işgalini protesto ederek istifasını sunduğu istifa mektubunda "Ülkemden hiç bu kadar utanmamıştım" ifadelerine yer verdiği aktarılıyor. IMF Başkanı Georgieva, 2022'nin zorlu bir yıl olacağını, Ukrayna'daki savaşın daha zayıf ekonomilerde durgunluğa neden olabileceğini, koşullar belirgin şekilde kötüleşirse küresel bir resesyon yaşanabileceğini açıkladı. Küresel çapta hizmet veren kahve zinciri Starbucks, Rusya pazarından çıkacağını duyurdu. Şirketin Rusya'da 130 mağazası ve yaklaşık 2000 çalışanı bulunuyor.